Merhaba arkadaşlar, bugün kabak sandal yapacağız. Videolarımı beğeniyorsanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın bu arada. Yorumlarınız benim için önemli. Yorum yap butonundan da yorum yapabilirsiniz. Malzemelerimize geçiyoruz. 2 tane kabak kullandım ben. 3 kişilik bir aileyiz. Bizim için yeterli oluyor açıkçası. Kabakları ortadan bölüyorum. Dış kabuklarını soyuyorum ve ortasını kaşık yardımıyla boşaltıyorum. Dördüne de aynı işlemi uyguluyorum. Kabaklarımızı yağda kızartabiliriz, fırında kızartabiliriz. Ben airfryer'da yaptım. Zaten az bir ölçüydü. Makinemi ayarlıyorum. O pişerken ben tavama 200 gram kıyma katıyorum. Bu arada 200 gram kıyma fazla geldi arkadaşlar. 100 gram yeterli olacaktır bu ölçü için. İçerisine bir tane soğan doğradım ve hepsini pişiriyorum. En sonunda tuzunu atıyorum. Biraz daha pişirdikten sonra kenara alacağım. Bunun içerisine domates, biber ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Diğer tarafta hemen beşamel sosumuza geçiyoruz. Bir kaşık tereyağı, eridikten sonra bir kaşık un. Unumuzu kavuruyoruz. Üzerine sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzü ben göz kararı kattım. Ama ortalama bir su bardağı kadar süt ilave ettim. Gördüğünüz gibi krema kıvamını aldığı zaman pişiyor zaten arkadaşlar. İçerisine baharatlarını atıyorsunuz. Ben sadece tuz attım bu sefer. Kabaklarım pişti. Onları borcama diziyorum. İçerisine harçlarımı döküyorum kaşık yardımıyla. Hepsini aynı şekilde işlem uyguladım ve üstlerine beşamel sosu gezdiriyorum. Beşamel sos ölçüm tam yetti arkadaşlar bu arada. Kaşarlarımı rendelemedim. Küçük küçük ince şeritler halinde kesip üzerlerine koyup fırına gönderdim ve o şekilde pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tadı çok güzel. Yanına şehriye pilavı yaptım. Turşu koydum. Bu şekilde bir akşam yemeğimiz oldu. Tavsiye ediyorum sizlere.